So, what do you think if I backtrack? I could block him.
Oh, Muhammad beat you, Mike. Hey, hey.
Dünya, Muhammed Ali'yi ölüm döşeğinde izleyebilseydi ne olurdu? İlk kez, kimsenin daha önce filmde yakalayamadığı sessiz anlarda görülebilseydi. Bir zamanlar kendini en büyük ilan eden efsanevi boksörü, dünyayı sarsan bir şimşek gibi olan adamı, sonsuzluğun eşiğinde, sessizlik ve bir ömrün ağırlığıyla çevrili hayal et. Onun hikayesi onlarca yıl boyunca röportajlar, öne çıkan anlar ve kalabalığın uğultusu aracılığıyla anlatıldı. Ama şimdi, yepyeni bir belgesel bizi ringin ötesine götürüyor. İçeride, efsanenin ardındaki adamı göreceğiz. Aile üyeleri, arkadaşları ve kahraman olmanın ne demek olduğunu hayatının sonuna yaklaşırken ortaya koyan ham, filtresiz anlar. Bu sadece bir başka övgü değil. Bu, daha önce hiç görülmemiş, herkesi suskun bırakan eksiksiz bir görüntü. Sönen bir ışığın sessiz titreşiminden, nesillere ilham veren adamın sessiz asaletiyle size tam hikayeyi getiriyoruz. Ringe ilk adımından son nefesine kadar. Muhammed Ali'nin mirasını yeniden tanımlayan güçlü, dokunaklı ve unutulmaz bir yolculuğa hazır olun. Boks dünyasının kalbinde, kalabalığın uğultusundan önce, Josh olarak bilinen genç bir adam, daha sonra Muhammed Ali olarak tanınacak, kaderin eşiğinde duruyordu. O, 33 yaşında bir sporcuydu. Şekilli bir vücuda, bir şairin zihnine ve ringde bir dansçının zarafetine sahipti. Cassius Clay lakabını sadece bir isim olarak değil, gücünün, şiirinin ve dizginlenemeyen ruhunun bir vaadi olarak taşıyordu. Onu antrenman yaparken izleyenler, yumruklarının gök gürültüsü ve ayaklarının rüzgar olduğunu biliyordu. Yetenekleri sadece yumruklarla değil, hareketleriyle, ringi kendi diline çevirmesiyle ölçülüyordu. O, dünyanın en zorlu rakiplerini geride bırakabilecek genç, yakışıklı ve korkusuz bir zil çaldığı anda, dünya bir ürperti hissetti. Cassius Clay, artık Muhammed Ali, ringin ortasına adım attı ve hiçbir ağır sıkletin daha önce hareket etmediği şekilde hareket etti. Süzülüyordu. Vab atıyordu. Rüzgarda bir kuş gibi yana doğru hareket ediyordu. Seyirciler coştu, ring kenarındaki ışıklar parladı ve Liston'un ilk yumruğu gök gürültüsü gibi indi.
Cassius Clay, bulanık görüşüyle yer serildi, darbenin etkisi anında yankılandı.
Ama bu, onlarca yıl hatırlanacak bir hikayenin sadece başlangıcıydı. İsim değişikliği. Ringde Cassius Clay olarak giren adam, o ismi geride bırakmaya karar verdi. En büyük olduğunu, dünyanın kralı olduğunu ilan etti. Ringde ve dışında dünyayı sarsan oydu. Muhammed Ali oldu. Resmi bir isimle tüm dünyada yankı buldu. Bu değişim sadece kişisel bir yeniden doğuşun simgesi değildi. Kimliğinin cesur bir ifadesiydi. "Ben Muhammed Ali'yim," dedi ve dünya dinledi. Basın o anı yakaladı, gazeteler ve spor yazarları hayran kaldı. Ali'nin kimliği artık beyaz egemen bir boksörün imajına bağlı değildi. Halkına ırksal gurur duygusu verebilen siyahi bir sporcunun ateşli ruhuna bağlıydı. Dünya ona sadece spor için değil, kültürel onay için de bakıyordu.
Vietnam askerlik celbine karşı çıkışı, ilkelere bağlılığının açık bir örneğiydi. Mahkemede, yarım saat içinde tamamen beyaz bir jüriyle karşı karşıya geldi. Suçlu bulundu, unvanı elinden alındı ve adı ulusa bir utanç olarak ilan edildi. 3 yıldan fazla ringden men edildi. Yine de, hükümet peşine düşse bile, taviz vermedi. Hapsedildi. Ama aynı zamanda adalet isteyenler için bir sembol oldu. Ringde değil, mahkemede durdu ve savaşın adaletsizlikleri hakkında kendi sesiyle konuştu. Yüksek Mahkeme sonunda yasağı kaldırdı. Uzun bir sürgünden sonra, 15 roundluk bir dövüş askere alınmayı reddetme zamanı geldiğinde, halkın şampiyonu olduğunu söyleyerek kürsüde durdu. Bir duruş sergilemesi gerektiğini söyledi. Bunun bedelini ödemeye hazır olması gerektiğini söyledi. Bir hayali olduğunu söyledi. Dünya sessizken konuşacak cesareti vardı. Yüksek Mahkeme, askere alınmayı reddettiği için onu akladı. 3,5 yıl sonra ringe dönüşü, vicdanın güce karşı zaferini simgeleyen bir andı. Hapisle mücadele etmişti, unvan kaybıyla mücadele etmişti, toplumun karşıtlığıyla mücadele etmişti, yine de ruhunda değişmemişti. Ve dünya, inancının gerçek anlamını yaşamak için ayağa kalkacak. Dünya ona yargıyla yüklenmişti. Ama o kırılmamıştı. Savaşa karşı durmuştu, eşitlik için durmuştu ve özgürlük için durmuştu. Hikaye, sürgünden sonra ringe dönüşüyle sona eriyor. Seyirciler, onun tekrar nasıl dövüşeceğini, nasıl halkın şampiyonu olacağını, dünyaya nasıl yeni bir ırksal gurur duygusu getireceğini duymaya hazırdı. O bir parya olmuştu. Ama aynı zamanda ulusal bir kahramandı. Yüksek Mahkeme onun duruşunu onayladı ve o ringe geri döndü. Dünya onu sadece yumruklarıyla değil, söylediği sözlerle, savaşa ve askere alınmaya karşı duruşuyla hatırladı. Mirası sadece boks ringinde bir hikaye değil, Amerika'nın ve ötesinin kalbinde bir hareketti. Son sözler onun cesaretinin hikayesini, dönüşünün hikayesini ve boks dünyasında ve toplumsal değişim dünyasında bir efsaneye dönüşen bir adamın hikayesini yankılıyor. O da, televizyon ekranı hayata dönerken neredeyse nefesini tutmuş gibiydi. Ortaya çıkan bir durgunluk neredeyse törensel bir hava taşıyordu. Loş ışıklı hastane odasında, makinelerin hafif uğultusu hastane çarşaflarının yumuşak hışırtısıyla karışıyordu. Ama odak başka hiçbir şeyde değildi. Orada, son arenası olmuş bir sedi ışıklar yumuşak, anın ağırlığını yansıtıyor. Ve nefesi yavaşladıkça herkesi kaplayan bir huzur hissi hakim oldu.
Aylardır hastanedeydi.
Parkinson hastalığı ilerlemişti ve bununla birlikte konuşması titremeye başlamıştı. Doktorlar yavaş gerileşmeyi, daha sık sık görülmeye başlayan hafif titremeleri ve kendi bedenine karşı kontrolün kaybolmasını açıklamışlardı. Ancak fiziksel sağlığı zayıflarken bile ruhunun yoğunluğu devam etti. Bir özelliği ki, son günlerinin derin insanlığını gösteren güçlü bir şahitlik yaptı. Görüntüler ailesini ve yakın yardımcılarını yatağının etrafında toplanmış gösteriyordu. Bir yumuşak fısılda dolu olan boşluk, Bir sessiz kalabalık, bir hüzünlü toplantı ki ne kadar şok olacakları bilinmiyordu. Karısı, kızı ve kardeşi ona yakın otururken, kamera onları yumuşak gülümceleri, ışıkta parlayan gözyaşlarını yakaladı. Hatta en tutumlu olanlar da tutumlarını kaybetmiş gibiydi. Hepsinin son nefesini almasını beklemek için hazırlardı. Ancak onlar onu izlerken odaya bir tuhaflık, derin bir sessizlik indi. Bir anlık, parıldayan bir an için kimse konuşamadı. Tek ses, oksijen tedariki olan düzenli bir fısılda ve sandalyenin yumuşak çınlamasıydı. Son anlarında, görüntü bir adamı hala farkında, hala güçlü ve hala merhametli olarak gösteriyor. Gözleri odanın ortasına, oğullarının durduğu yere yöneliyordu. Kamera yüzüne yaklaştı, ağzının titremesini yakaladı ve son mirasını olacak olan sözleri şekillendirirken çenenin hafif sıkılmasını yakaladı. Şampiyonun canlılığıyla değil, yıllar boyunca kendisini yönlendiren huzur ve açık fikirle konuşmaya başladı. Konuşmaya başladı. Sesi karanlık, sessiz boşlukta yankılanıyordu. Bu bir sesi, bir zamanlar arenalarda yankılanmış, bir zamanlar bir nedenin etrafında insanları bir araya getiren bir ses, şimdi sessiz ama güçlü, bir son mesajın verileceği gibiydi. Geçmişten, mücadelelerden, zaferlerden, halkın dışındaki savaşlardan ve şimdiki sakinliğinden bahsetti. Herkese en büyük zaferin halkın içinde değil, her gün korku ve belirsizliğe karşı kazanılması gereken zafer olduğunu hatırlattı. Dünya için en büyük olan ve son sözleri de mirasından aynıydı. O en büyük olanıydı ve bir iz bıraktı ki geri alınamazdı. En büyük savaşından, Larry Holmes ile mücadelesinden bahsetti. O, boşuna gibi görünen, mücadelede kalma yeteneğini sınayan, hatta kendi sağlığı ve enerjisi tükeniyor gibi görünse de devam ettiği savaştan bahsetti.
Kaybedeceğini söylemedi.
Hayatında bir fark yaratabilecek bir ruh zaferi kazandığını söyledi. Ringden çıkana kadar savaşmaya devam edeceğini, kim olduğunu değiştiren ve onu bugünkü haline getiren dünyada dinlenmek istemediğini söyledi. Sadece bir dövüşçü değil, aynı zamanda bir umut elçisi olduğunu söyledi. Sadece bir unvan kazanmadığını, aynı zamanda kendi korkusuna karşı da bir mücadele kazandığını söyledi. Sadece bir güç simgesi değil, aynı zamanda insan ruhunun da bir şampiyonu olduğunu söyledi. Dünyanın en büyüğü olduğunu söyledi. Birkaç dakikalık düşünceden sonra, hayatını daha iyi hale getirenlere bir şey verdiği sonucuna varmış gibiydi. O da onların hayatlarını daha iyi hale getirmişti ve onlara bir söz bırakmıştı. Ayrıca başkalarının korkudan ya da acı korkusundan vazgeçmemesini umduğunu ifade etti, bir sonraki neslin kolay yolun tuzağına düşmemesini diledi. Kendine aktif kalacağına, savaşmaya devam edeceğine dair söz vermişti. Hatta geleceğin, ringde olsun ya da olmasın, herkesin şampiyon olmayı öğrenmesi için açık olduğunu öne sürmüştü. Aynı zamanda, birinin, her zaman kazanmak zorunda hissettiren bir toplumun beklentilerine karşı savaşarak kazanabileceği fikrini de yakalayan bir hikayeydi. Bir aktör, bir dansçı, bir şair, bir adam olmasını gerektiren bir yemin etmişti ve onlara en iyisini vermişti. Sadece en büyük olmak için savaşmamış, aynı zamanda umut simgesi olmak için de savaşmıştı Ve dünya onu 20. yüzyılın en büyük kahramanlarından biri yapmıştı. Bu görüntülerin etkisini gerçekten açıklamak mümkün değil. His neredeyse tarif edilemez. Sanki dünya ondan çekip alınmış gibi, herkesi şaşkına çeviren bir zaman anı. Görüntüler, dünyaya gerçek adamı, son sözlerini, hayatını ve son anlarını gösteren bir andı. Son savaşının karşısında bile sakin kalmıştı ve son sözleri bir şampiyonluk için savaşmakla ilgili değildi. Korkuyla nasıl yaşayabileceğiyle ilgiliydi. Adamı yeni bir ışıkta gösteren bu görüntüler dünyayı şaşkına çevirdi. Son görüntü, izleyen herkesin aklında kalacak bir imajdı. Efsanenin ardındaki gerçek hikayeyi gösterecek bir şeydi. Görüntü, kimsenin göremeyeceği bir şeydi ve tarihte kalacak bir gerçek anıydı. Dar, hastane sedyesinde uzanırken, dünya her nefesi ağırlaştıran sessiz bir duraksamayla durmuş gibiydi. Ona özgü yürüyüşü çoktan makinelerin sabit ritmiyle yer değiştirmişti. Yine de kalbinin temposu bir ömür boyu zaferlerin ritmini fısıldıyordu. O loş, floresan ışıkta, bir zamanlar kalabalıkları coşturan bir özgüvenle ringde dans eden adam, şimdi mütevazı bir odada, oksijen tüplerinin hafif tıkırtısı ve sevdiklerinin sessiz sesleriyle çevrili oturuyordu. Kamera, yüzünü samimi bir portreyle yakaladı. Yılların teri, kanı ve yılmaz azmiyle oyulmuş çizgiler şimdi daha belirgindi. Louisville'de parlak gözlü bir çocukken başlayan yolculuğunun haritasıydı bunlar, dünyanın en ünlü şampiyonuna dönüşen bir yolculuk. Yorgunluğun işaretlerine rağmen gözleri hala şiddetli bir yoğunluk taşıyordu. Hem geçmişteki savaşlarını hem de şimdiki kırılganlığını yansıtıyordu. Artık tanıdık bir yoldaş haline gelen hafif titreme, 30'lu yaşlarının başında hayatına sinsice giren amansız bir düşman olan Parkinson, parmaklarının yatak çerçevesine yaslandığında hafifçe sallanmasında açıkça görülüyordu. Aylar boyunca dünya, Parkinson'un durdurulamaz ilerleyişiyle mücadele ederken sağlığının nasıl zayıfladığını izledi. Bir zamanlar konuşmasının kenarlarından sızan hafif bir titreme olan sarsıntılar artık daha gülümsemeleri yumuşaktı. Ağızlarının köşeleri hem gurur hem de hüzünle renklendirilmişti. Savaş alanında onun yanında durmuş olanlar bile, oğulları, yakın yardımcıları, gözle görülür şekilde duygulanmıştı. Bir zamanlar dünyanın alkışlarının ritmiyle yatıştırılmış yanaklarından gözyaşları süzülüyordu. Bir neslin anlatısını şekillendiren bir adamın son saatlerinde orada bulunmaları sahneyi ortak bir kalp atışı haline getiriyordu. Her nefes, onun geçmiş zaferlerinin bir yankısını, kapatmak üzere olduğu mirasın farkındalığını taşıyor gibiydi. O son anda, kaydedilen görüntüler, bedeni zayıflasa bile sesinin gücünün farkında olan bir adamı gösteriyordu. Bir zamanlar dolup taşan arenaları taramış olan gözleri şimdi odanın kalbine, oğullarının durduğu yere sabitlenmişti. Kamera yakınlaştırdı, konuşmak için güç toplarken yüz ifadesine odaklandı. Her zaman etkileyici olmuştu. Bir zamanlar hareketleri ateşlemiş bir ritme sahip bir şairdi ve sesi ortaya çıktığında son bir bilgelik parçası aktaracakmış gibi bir his vardı. Sözleri, bir zamanlar arenaları dolduran yüksek tempolu haykırışlar değildi. Nazik ama yankılıydı. Hem ışıkta hem gölgede yaşamış bir hayata samimi bir tanıklıktı. Geçmişten bahsetti.
Gençliğinden, öne çıkışından, hiç yenilgi bilmemiş bir çocuk olarak ringe adım attığı dövüşlerinin ilk günlerinden. Herkese o ilk mücadelelerin ağırlığını hatırlattı. Her rakibin onu hayal bile edemeyeceği şekillerde sınadığını ve her zaman daha güçlü çıktığını anlattı. O ve Larry Holmes'un dövüştüğü geceyi hatırladı, birçok kişiye neredeyse boşuna görünen bir karşılaşmaydı. O dövüşte bir unvan ya da ek bir kemer kazanmadı. Bu, ruhunu sınayan bir dövüştü, Parkinson hastalığının bedenini zayıflatması kolayca pes etmesine neden olabilirdi. Söylediği sözler, hastalığı tarafından yumuşatılmış olsa da, her ringe taşıdığı aynı inancı taşıyordu. Ve yine de bu sadece geçmiş dövüşler üzerine bir düşünme anı değildi. Bu, yolculuğunun her aşamasında ona destek olan insanlara duyduğu minnettarlık anıydı. Çocuklarına, eşine, kardeşine ve yıllar boyunca yanında duran yakın yardımcılarına teşekkür etti. Onların da kendisi gibi güç bulmalarını umduğunu ifade etti. Kendine, mücadeleye devam edeceğine, onu değiştiren bir dünyada dinlenmeyeceğine dair söz verdi. Asla pes etmeyeceğini ve her zaman kazanmasını isteyen bir toplumun beklentilerine karşı aktif bir güç olmaya devam edeceğini söyledi. Artık savaşamayacağı güne kadar mücadele etmeye devam edeceğini söyledi. Ayrıca, bir sonraki neslin kolay yolun tuzağına düşmeyeceği fikrinden de bahsetti. Hayatını daha iyi hale getirenlere bıraktığı mesaj, sadece dünyanın en büyüğü olduğu değil, aynı zamanda onlara kendi korkularına karşı nasıl yaşanacağını öğrettiğiydi. Umudun bir sembolü olduğunu ve dünyanın onu 20. yüzyılın en büyük kahramanlarından biri yaptığını söyledi. Kendi korkusuna karşı savaştığını ve bir sonraki neslin pes etme tuzağına düşmeyeceğini söyledi. Görüntüler devam ederken, neredeyse bir duaya cevap gibi yumuşak bir fısıltı duyuluyor. "Küçük kardeşim, hayatımı daha iyi yaptın."
Ben en büyüğüm.
Hayatını daha iyi yapan bir şey verdiğini söyledi. Korkudan dolayı pes etmeyeceğine dair söz verdi. Hayatını daha iyi yapanların da karşılığında daha iyi olmasını umduğunu ifade etti. Görüntü, asla duyulamayacak bir andı. Ve dünya, onu yatakta gösteren yeni görüntüler karşısında şaşkına döndü, aktif bir şampiyon olarak değil, son savaşını veren bir adam olarak. İnsanları hayran bırakan bir sahneydi. Ölümünde bile en büyük olmaya devam eden bir adamın kanıtı olarak tarihte kalacak bir görüntüydü. Görüntü, kimsenin asla tahmin o son sessiz dakikalarda, dünya nefesini tuttu ve Muhammed Ali'nin mirası ortaya çıktı. Ringin gürültüsünde değil, vücudu zayıflasa bile ailesinin yanında dimdik duran bir adamın nazik kararlılığında. Cesaret ve minnettarlığın gerçeklerini fısıldadı ve geride, en büyük zaferlerin yalnızca rakipleri yenmekle değil, yolu zorlaştığında bile sayısız kişiye mücadele etmeye ilham veren kalıcı ruhla şekillendiğine dair zamansız bir hatırlatma bıraktı.